Fatih Medreseleri bin dokuz yüz seksen altıdan beri hizmetinizde.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli hoca arkadaşlarım, saygıdeğer misafirler, Fatih medreselerimizin düzenlemiş olduğu Türkiye Peygamberine Sahip Çıkıyor programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz efendim. Allah hepinizden razı olsun inşallah. Kıymetli insanlar, fazla uzatmayacağım. Şöyle birkaç kelimeyle şu programı bir özetlemek, bir toparlamak için birkaç kelime söylemem gerekiyor. Bizler Fatih Medreseleri olarak şu çocukları da bir susturabilsek çok iyi olurdu ama onlarla beraber bir konuşma içerisindeyiz. Allah kabul etsin inşallah. Fatih Medreseleri olarak iki bin on bir senesinde örnek genç konferansları yaptık. iki bin on iki senesinde Türkiye Hafızına Sahip Çıkıyor programları yaptık. iki bin on üç senesinde, yani geçen sene Türkiye Hatibini Seçiyor yarışmaları yaptık. İşte bu sene iki bin on dört senesinde de şu an burada yaptığımız gibi Arnavutköy etabı olarak Türkiye Peygamberine Sahip Çıkıyor programlarını düzenledik. Öncelikle bu programın mimarı olan, bu programın altyapısını, projesini oluşturan kıymetli hocamız Fatih Medreseleri Genel Başkanı Masum Bayraktar hocamıza huzurlarınızda canı gönülden teşekkür ediyorum. Allah'ım kendisine hayırlı uzun ömürler versin. Mevlam başımızdan eksik etmesin inşallah. Kıymetli insanlar, bu seneki bu programın diğer programlardan bir ayrıcalığı, bir özelliği var. Çünkü bu program Resulullah'tan bahsediyor. Bu program Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnek hayatından bahsediyor. İşte gördünüz kıymetli hoca kardeşlerim, kabiliyetleri gereği, dilleri döndüğü kadar sizlere Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in o örnek hayatından kısa kesitler halinde sunumlar yapmaya çalıştılar. Allah'ım bu hoca kardeşlerimden hepsinden razı olsun inşallah. Mevlam bu kardeşlerimize de nice nice programlarda tecrübelerle beraber konuşmalar ikram eylesin inşallah. Şimdi toparlıyorum, merak etmeyin.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i böyle bir gecede şuraya toparlayan özellik neydi? Sizi ne için davet ettiler, davet ettiler buraya? Ne için geldiniz diye size soracak olursam, ne için geldik? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için geldik. Doğru mu? Allah'ım bu niyetlerinizi kabul eylesin inşallah. Bu niyetlerinize göre buraya gelip de nasıl ki şu salonu doldurduysanız, Allah'ım her adımlarınıza bir hac bir umre sevabı versin inşallah. Yarın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı şerifi altında da şu kadroyla, şu cemaatle beraber toplanmayı Mevlam hepinize, hepimize nasip eylesin inşallah. Mevlam hepinizden razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Gecemiz mübarek olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
F M haber nokta com.